Şimdi kader denildiğinde bizim yani salih olan insanlarımızda da şöyle bir anlayış oluyor. Yani Allah Celle Celaluhu. Abi Allah yani. Allah seni kendi başına bırakır mı? Kudretini sana verir mi? Verse bile bazı şeyleri Allah Allah'lığını kimseye vermez. Yani biz kaderi biraz şöyle düşünürüz. Haddimizi bilelim. Bir program içinde yaşıyoruz. Fazla da mızıkçılık yapmayalım. Neticede bir ilahi program var. Allah bu kaderiyle bizi daima yani bak canımı sıkmayın gibi. Hani hayır. Kader takdiri icap ettirir. Yani bir kudret bir şeyi takdir eder, iradesini ve o iradesiyle takdir ettiği sahanın hepsine, o programa ne dersin? Onun oluşturduğu o programa kader dersin. Aslında kader bizim Türkçe'de konuştuğumuz kadar kelimesidir. Şu kadar deriz mesela. Ne kadar, bu kadar biliyorum ben deriz. Kadar, kader. Odur yani. Kabiliyet, nispet. Ama bir kudretle olur. Tamam. Buraya kadar anladık mı? Fakat biz şu soruyu sormaya korkuyoruz. Niçin? Allah bu takdiri kaderin için yarattı. Ha canım olur mu şimdi hani Allah sorgulanır mı? Hayır, korkma korkma, korkacak bir şey yok burada. Doğru soruyu sorup da doğru cevabı aldıktan sonra soru sormamak ayıp. Niye bu takdiri, niye bu kaderi yaptı Hazreti Allah? Demin anlattığım konularla birleştirmeniz için buraya geldi iş. Çünkü gayri ihtiyari bu safhaya gelir. Hatırlayın, nefis tek başına Allah'ın tecellisini görme kabiliyetine sahip değil. En fazla Allah'ı görme kabiliyetine sahip olan ruha uyumakla terbiye olur dedim mi? Dedin. Ruh nedir? Bu kabiliyete sahip olan cevherdir. Bu geçici varlık aleminde esas olan ruhtur. Ama Allah'a nispetle hiçbir şey yoktur. Allah vardır. La ilahe illallah'tır. Tamam mı? Peki kader ne? O zaman kader senin sopa yemen, senin böyle kendine göre haddini bilmen için devamlı ensene indirilen tokat değildir. Allah kaderi niye takdir etti? Tevhid edesin, ona kulluk edesin diye. Kader seni Allah'a götürür. Allahsızlığa götüren şeyin adı kaderi inkardır.
Yani Allah sana bir müfredat çizdi. Bu müfredatı okuduğunda, o takdire gönül hoşluğuyla eyvallah ettiğinde seni Allah'a götürmesi için Allah kaderi takdir etmiştir. Seni ezmek, kafanı kırmak için değil. Seni üzmek için değil. Anlaşıldı mı? Yani bunu şuradan bile anlayabilirdiniz. Mesela biz bu alemde tevhid etmekle mükellefiz. Ahirette tevhid sorulacak mı bize? Hadi burada tevhid et denilecek mi? Denilmeyecek ki, tevhid burada var. Öteki tarafta kim yapacak? Öteki tarafta Allah tevhid edecek. Senin cüzi iradenle tevhidin burada. Ne yapıyorsan burada yapacaksın onu. Öteki alemdeki tevhid o Allah'a ait. Sana bırakılmayacak ki o. Hepsini cem edecek Hazreti Allah. Ben varım değil mi? Başka var mıymış diyecek. Limenil mülkül yevm. Bugün de var mıymış? Kimmiş bugünün sahibi? Kendi cevap verecek. Lillahil vahidil kahhar. Hepsi benim içinde, anladınız mı şimdi? Anladık. Ama bitti ama. Dünyada anlayacaktınız. Tevhid kullara bu alemde düşer. Ahiretteki tevhid Allah'a aittir. O zaman Allah'ın beni bu dünya aleminde imanla mücehhez kılması, beni kullukla yetiştirmesi açısından düşündüğümüzde bizim haddimizi aşmayacak işlerle bizi meşgul ettiğini ve takdirinin sadece kendisine yaklaştırmak için bir güzellik yolu olduğunu anlamaktır. Kader bizim kafamızı kırmak için değil, kafamızı kendi kendimize kırmayalım, motoru bozmayalım diye Allah'ın bizi korumaya aldığı alan. Niye takdir etmiştir kaderi? Adam olalım diye. Tersini düşün. Biz Allah'ın yarattığının dışına çıkabiliyor olsaydık. Mesela. Mümkün değil de olsaydık. Gene de Allah'ın mülküne zarar verir miydi? Allah'a bir zarar verir miydi? Hani öyle bir şey oldu ki Allah'ın bir... Düşün bak şimdi. Allah'ın bilmediği bir şey yaptığını düşün burada. Şöyle bir şey yapıyorsun, Allah bilmiyor. Hani bazı ilahiyatçıların dediği gibi. Bak bu sözü çok dikkat, aranızda konuşmayın. Aranızda konuşmayın. Bir zevkiniz varsa şu misal sizin tüm müşküllerinizi çözecek. Öyle bir odan var ki, öyle bir anın var ki o an Allah seni görmüyor. Bir saat hiç Allah'ın görmediğini düşün. Allah'a gönülden bağlı bir kul için bundan daha büyük bir bela var mıdır?
Allah beni şu anda hiç görmüyor diyorsun. Bak, şeytan değilsen, Ademsen. Ki şeytan bile Allah'a nispet etmek için Allah'a göstere göstere gider. İddiası gerçekleşsin diye. Ben azdıracağım bak göreceksin dedi çünkü. Görmeden vurmaz. Mafya gibidir. Göstere göstere vurur şeytan. Bak nasıl saptı diye. Allah'a bir şey yapamaz da Allah yolunda giden kulların yolunu keser. Bak ben böyle sapıtıyorum işte adamı. Uğraşmayın Allah falan diye der. Allah'a da ümit yoktur ki. Fakat sana şunu soruyorum bak, sen hiç böyle düşündün mü? Öyle bir yer var ki, öyle bir saat var ki Allah hiç görmüyor. Sen şeytan değilsen, insansan, bundan korkmaz mısın ya Allahsız olmaktan? O zaman kader neymiş? Kader senin daima Allah'la muhabbet tazelemen için Allah'ın sana açtığı sahaymış. Nasıl? Bu size yıl sonu hediyem olsun. Ama bunu böyle dedikoduya kurban etmeyin. Bak üzerine düşünün. Şu anda beni bu Allah görmesin. Allah'ın görmemesinden daha büyük bela var mı? Allah'ın kulluğundan düşmek kadar büyük bela var mı? Bu işte kader o yüzden ancak Allah'a sevgiyle iman edilecek bir sahadır. Ne güzel yazmış. Rabbim kurban olayım bana ona dersin. Hazreti Mevlana öyle diyor. Namaza duruyorsun, Allah'ın seni gördüğünü hiç düşünmeden yapıyorsun ibadetini. Öte yandan hırsızlık yapıyorsun, Allah beni görüyor, bundan beni azap edecek diye kalbin titriyor. Amel olarak bakıldığında, eğer kalp olarak bakıldığında bu adam namaz ki Allah'ı hatırlamak içindir. Nasıl namaz ki namazda Allah'ı hatırlamıyor, bu nasıl günah ki Allah'ı hatırlayarak yapıyor. Bu adamı kulluk olarak daha ileriye taşıyabilir diyor bu hareket. Çünkü Allahsız olmak beladır diyor.